Meyra, Kayra ne getiriyorsunuz anneciğim?
Taş.
Ne bunlar?
Bunlar taşlar.
Taç mı? Ay ne kadar güzelmiş bunlar.
Bunlar çok güzel.
Hani takın bakalım saçınıza.
Anne ben takamıyorum.
Takamıyor musun anneciğim?
Ben de takamıyorum.
Ben takayım mı size? Ha, ister misiniz? Kayra takayım mı? Kayra bakayım nasıl oldu? Kayra bakayım nasıl oldu anneciğim tacın? Ay ne kadar güzel olmuş. Ne onun üstündeki resimler? Meyra sen biliyor musun Kayra'nın tacın üstündeki resimleri? Ay Meyra seninki de ne kadar güzel olmuş. Bakayım.
Anne yaptı onu.
Ay çok güzel olmuş taçlarınız.
Sen yapmışsın onu anne.
Neyi ben yaptım anneciğim?
Sen onu yapmışsın.
Ben mi yapmıştım?
Evet.
Hani başka hangi taçlar var? Bakayım gösterin. Değişik değişik taksanıza bakayım bir kere.
Bu takıldı.
Ha? Takıldı mı? Heh, düzeldi. Kayra sen de bak bakalım anneciğim. Başka hangi taçlar varmış?
Bu güzel.
Hadi çıkar kafandakini onu tak bakalım.
Ben çıkarayım.
Çıkartın. Hadi değişik bak, değişik değişik takın.
Ben bunu değişikmiş.
O nasılmış Kayra bakayım? Göstersene.
Bak. Aa, bu çok güzel. Bu Meyra'nın mı?
O da çok güzelmiş. Onu da takmak ister misin kafana? Çıkar istersen kafandakini.
Nay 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 nay.
O nasılmış Meyra?
Nay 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 nay
Gelin tacı, tüllü.
nay. Nay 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 nay.
Kayra çok mu sevdin tacı? <laughs>
Nay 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 nay.
Ben takayım mı Meyra, ister misin? Gel takayım.
Nay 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 nay.
Meyra bakayım nasıl oldu? Önce sen mi bakacaksın? Kayra bütün taşları taktın mı anneciğim? Çıkartıp da taksana. Neden?
İstemiyoruz.
Hani başka neler varmış? Çıkartın bakayım, ben de merak ettim.
Ben bunu takacağım.
Hangisini takacaksın? Hangisini takacaksın? Sarı mı? Rengi de ne güzelmiş onun Meyra. Kayra sen kaç tane taktın anneciğim? 3 tane takmışsın.
Bir tane taktı.
<laughs>
Bir tane tak ama.
Evet bir tane taksana Meyra gibi baksana. Hadi gel sana da başka bulalım bir tane. Çıkart onları. Aa bak burada neymiş bu? Fare mi bu? Çıkart bakalım Kayra.
Ben bunu takacağım.
Bunu tak bir de.
Ben bunu takacağım teyze. Bana takıldı gene.
Aa inciliymiş o da. Çok güzelmiş. Kendini takabiliyorsun artık değil mi Meyra?
Hı.
Bakayım. Wow, çok güzel oldu.
Şimdi ben pembe takıyorum.
Tam prenses oldun.
Pembe. Mira prenses olmadı.
Sen mi oldun? Hadi sen de tak o zaman.
Ama ben pembe bunu almak istiyorum.
Hangisini almak istiyorsun?
Pembe.
Pembe mi? Anneciğim pembeyi Meyra'ya verir misin? Ama hepsini takamazsın ki öyle. Pembeyi Meyra'ya ver hadi.
Bir tane şimdi.
Bir tanesini ver.
Al al. Pembe.
Hı. Bak verdi. Tak bakalım. Bu da çok güzel oldu. Tam kıyafetinle de uyumlu oldu.
Teyze Kayra hepsini taktı.
Ha, anneciğim hepsini niye takıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ben bakayım geliyorum.
Hadi gidin bakın bakalım aynada.
Ay neden? Bu da güzel oldu. Bu da güzel oldu.
Oldu mu?
Bu da güzel oldu.
Başka hangisini takacaksınız bakayım?
Şimdi bunu bakayım.
Şimdi pomponlu.
Hadi gel bunu.
O da güzelmiş. Kayra sen de bir tane taksana anneciğim.
Bu pom.
Bir sürü taktın.
Nerede pompon? Bak.
Onun kırmızısı da vardı sanki ama.
Bak. Pompon.
Vay çok güzel olmuş.
Pompon nerede?
Tamam Meyra çıkartıyor. Sen tak hadi.
Hadi gel anne gel. Hadi gel. Anneye bakalım. Hadi gel anneye bakalım. Hadi gel anneye bakalım. Ben bunu takmıştım. Ben pomponu
Hadi bakın bakalım aynada.
Kayra sen de takamam. O da bir. O da bir.
Gel anneciğim hadi sen de. Gel.
Ben bunu takmamıştım.
Hangisini?
Bunu.
Onu takmıştın ya. Prenses olmuştun hatta incili. Kayra sen de tek tek tak bakalım. Öyle güzel olmadı ama anneciğim.
Hayır, güzel oldu.
Bakayım. Oo çok güzelmiş ya.
Bunu da iyi bak.